Türkan Şoray ve Ahmet Mekin gibi isimler ile kamera karşısına geçen Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Samet'i günümüzün ünlü oyuncularından birisi çıktı. Filmde Türkan Şoray'ın çocuğunu oynayan Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Samet'i son haliyle yok artık dedirtiyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Selvi Boylum Al Yazmalım filmi vizyona girdiği dönemde büyük ses getirmişti. Türk sinemasının en unutulmaz işleri arasında yer alan söz, söz konusu filmde Türkan Şoray'ın çocuğu Samet karakteriyle hikayede büyük bir ilgi görmüştü. Filmde Samet'i oynayan kişi ünlü oyuncu Elif İnci çıktı. Kız çocuğu olmasına rağmen bir erkek çocuğunu oynayan Elif İnci büyüdüğünde de oyunculuk yapmaya devam etmişti. Günümüzde tam kırk dokuz yaşında olan Elif İnci Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Bilal İnci'nin kızı Kemal İnci'nin de yeğeniydi. İşte Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Samet'i Elif İnci'nin son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.